Victor Hugo. Dalga ve Gölge. Sefillerden. Seslendiren Akın Altan. Denize bir adam düşmüş. Umurunda değil. Gemi durmuyor. Rüzgar esiyor. Bu karanlık geminin izlemek zorunda olduğu, dışına çıkamadığı bir rotası var. Geçip gidiyor. Adam kayboluyor, tekrar beliriyor. Sulara gömülüyor, tekrar yüze çıkıyor, sesleniyor, kollarını uzatıyor. Onu işitmiyorlar. Fırtınada titreyen gemi manevra yapmaya uğraşıyor. Tayfalar ve yolcular sulara gömülen adamı görmüyorlar bile. Zavallı başı, muazzam dalgaların arasında bir noktadan ibaret. Derinlikler içinde umutsuz çığlıklar atıyor. Uzaklaşıp giden şu yelkenli, nasıl bir hayal? Adam ona bakıyor. Deliler gibi bakıyor. O da az önce oradaydı. Onun mürettebatındandı. Köprüde başkalarıyla birlikte gidip geliyordu. Onun da nefes almaktan, güneşten nasibi vardı. O da bir canlıydı. Peki ya şimdi ne oldu? Ayağa kaydı, düştü, her şey bitti. Canavar suların içindedir artık. Ayaklarının altında kaçıştan, çöküşten başka bir şey yok. Rüzgarda yırtılan, parçalanan dalgalar onu korkunç bir şekilde kuşatıyor, uçurumun yalpaları onu götürüyor, suyun bütün pırtı ve partalları başının etrafında dönüp duruyor, bir dalgalar güruhu suratına tükürüyor, belirsiz delikler onu yarı yutuyor. Sulara her dalışında zifiri karanlık uçurumlar görüyor. Ne olduğu meçhul, iğrenç yosunlar onu kavruyor, ayaklarını bağlıyor ve kendilerine doğru çekiyorlar. Boşluk haline geldiğini hissediyor. Köpüklere karışıyor. Dalgalar onu birbirlerine atıyorlar.
Acılığı içiyor. Kalleş okyanus hırsla onu boğmaya çalışıyor. Uçsuz bucaksızlık onun can çekişmesiyle oyun oynuyor. Sanki bütün sular kin ve nefret kesilmiştir. O yine de mücadele ediyor. Kendisini korumaya çalışıyor. Su üstünde durmaya çabalıyor, çırpınıyor, yüzüyor. Hemen tükeniveren bu zavallı kuvvet, hiç tükenmeyenle savaşıyor. Nerelerde o gemi? Orada işte. Ufkun solgun karanlığında şöyle böyle seçilebiliyor. Sağanaklar esiyor. Bütün köpükler onu eziyor. Gözlerini kaldırıyor. Gördüğü sadece bulutların kara sarılığıdır. Can çekişirken denizin muazzam çılgınlığına bakmaktadır. Bu çılgınlıktır ona işkence eden. İnsana yabancı gelen gürültüler işitiyor. Yerin ötesinde, bilinmez hangi korkunç dışarılardan gelen sesler. Bulutlarda kuşlar var. Tıpkı İnsanoğlunun felaketleri üstünde de melekler olduğu gibi. Ama ne yapabilirler ki onun için? Onlar uçuyor, ötüyor, süzülüyorlar. Oysa ölüm hırıltıları çıkarmakta. Kendisini iki sonsuzluğa birden gömülmüş hissediyor. Okyanus ve gök. Biri mezar, öbürü kefen. Gece oluyor. O saatlerdir yüzüyor, bütün takati tükenmek üzere. O gemi, içinde insanlar olan o uzak şey, silinip gitti artık. Alacakaranlığın muazzam uçurumunda bir başınadır. Sulara gömülüyor, geriliyor, kıvrılıyor, görünmezliğin canavar dalgalarını hissediyor altında. Sesleniyor. Ortalıkta insan yok. Tanrı nerede? Sesleniyor. Birisi. Birisi. Durmadan sesleniyor.
Ufukta hiçbir şey yok. Gökte hiçbir şey yok. Engine, dalgalara, yosunlara, kayalıklara yalvarıyor. Hepsi sağır. Fırtınaya yalvarıyor. Duygusuz fırtına ancak sonsuzluğa itaat eder. Çevresi sadece karanlık, sis, yalnızlık, fırtınalı bilinçsiz şamata. Azgın suların sayısız kıvrımları. Ondaysa dehşet ve yorgunluk. Altında düşüş. Tutunacak yer yok. Uçsuz bucaksız karanlıklar içinde cesedin esrarengiz maceralarını düşünüyor. Dipsiz soğuk onu kötürümleştiriyor. Elleri kasılıp kapanıyor ve yokluğu avuçluyor. Rüzgar, bulutlar, girdaplar, sağanaklar, yıldızlar faydasız. Ne yapmalı? Umudunu kaybeden adam kendini bırakıyor. Dermansız düşen ölümü seçer. Kendisini bırakır, kapıp koyuverir, boş verir ve böylece insanı yutan uğursuz derinliklere doğru bir daha geri gelmemecesine yuvarlanır. Ey insan topluluklarının amansız yürüyüşü! Yol boyunca ziyan olan insanlar ve ruhlar! Yasa tarafından itilenlerin düştüğü okyanus! O uğursuz yardımsızlık! Ey manevi ölüm! Cezanın lanetlediklerini attığı merhametsiz toplumsal gecedir deniz. Bu uçurumda sürüklenip giden ruh bir ceset olabilir. Onu kim diriltecek? Son.